Arkadaşlar herkese selamlar.
Merhaba.
Slovenya'nın son noktasında da kaldık arkadaşlar. Şimdi yolumuz nereye Gürcan Bey?
Hırvatistan.
Evet, Hırvatistan.
Zagreb.
Woo!
Başkentine gidiyoruz Elif Hanımcığım. Sonrasında aşağıya doğru işte göllerdi, kıyı şeridiydi. Oradan devam edip Yunanistan'a doğru ilerleyeceğiz. Bakalım.
Deniz kenarından böyle yavaş yavaş dönüş yolunda ilerliyoruz.
Evet. 8-10 günümüz falan kaldı.
Bir şey kalmamış ya, şaka gibi.
Kalmadı.
2 ay nasıl geçti hiç anlamıyorum ben he.
Ben çok anladım Elif Hanım. Çok kötü geçti.
Ya çok güzel geçti, niye öyle diyorsun?
Tamam güzel de çok yorucu ya.
Evet, evet kesinlikle.
Koştur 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 koştur.
Deli gibi geziyoruz, yürüyoruz, bakıyoruz. Dağları, tepeleri çıkıyoruz, şelaleler, göller, şehir merkezleri, yol yapıyoruz.
Molimo vas platite prikazani iznos karticom i
Kat 3 diyor.
Please pay the amount shown by card or by cash. Please wait. Thank you. Have a safe trip.
Hırvatistan daha girer girmez welcome parası dedi. Burada da vinyet yokmuş arkadaşlar. Geçtiğimizi ödeyeceğiz. Şimdi buradan 11 nolu tramvaya devam etmemiz lazım. Sadece böyle ücretsiz yerler biraz böyle tekin olmuyor arkadaşlar. İnsan bir tırsıyor. Çok değerli bir şey bırakmamak lazım içeride. Hırvatistan'da da tramvaya binmek için büfelerden bilet alıyorsunuz.
0,53 euro.
Yarım saat geçerli.
Çok iyiymiş. Şöyle veriyorsun herhalde.
Evet.
Kesti mi?
Ne yaptı ki?
Yırttı şeyi.
Bir şey yapıyor. Buraya işledi.
Meydana geldik Elif Hanım.
Evet.
Bak tramvaydan buradan bineceğiz zaten. Biz biraz yürüyelim diye bir durak önce indik.
Evet.
Şimdi Elif Hanım, burada çok meşhur katedral var.
Evet.
Zagreb Katedrali. Ona bir bakalım.
O kadar şanslıyız ki şu Avrupa turunda Hırvatistan'ın en önemli simgesi şu an tadilatta. <laughs> Yani şuna denk gelmemiz çok kötü oldu ya.
Büyük ihtimalle işte sezon bitti ya. Sezon bitince bunlar tadilatı alıyorlar.
Bize denk geldi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Başka yerlere gidelim gel. Zagreb'de sokak lambaları gazla çalışıyormuş halen.
Aa!
Akşam olunca görevliler varmış. Onları her akşam yakıyorlarmış.
Güzel ya. Eski mahallelere döndü İstanbul var. Bir de bu tarafa dön bak. Buradaki düzene bak, oradaki düzene bak. Her çeşit şey var burada. Hemen yavaş yavaş karıştı. Aa.
Çatı yapısı çok iyiymiş ama burasının.
Kesinlikle yani çok farklı bir şeyle yapmışlar. Seramiğe benziyor ama değil galiba.
Arabaya bakın. <laughs> Elif Hanım, kartondan yapılma gibi sanki ha. Üstü deri kaplı.
Porque escalera.
¿Dónde está? Ahí a la izquierda.
Bu nasıl bir adet? Adam sakızını çiğneyip yapıştırmış buraya.
Ay sapık ya, ne pis <laughs> sakız yapıştırmak ne ya? İsimlerin baş harflerini yazmışlar.
CL yazmış.
Bu ne ya? Ay çok kötü. Yerlere düşmüş baksana, çok kötü.
Sakız duvarı.
Ay. Tesla'nın heykeline geldik. Hırvatistanlıymış kendisi.
Doğum yeri burasıymış.
Çanlar bizim için çalıyor Gürcan Bey, gel.
Kaçmamız lazım.
<laughs>
Elif Hanım bize füze yaptı.
İçi çok lezzetli eminim. Süper sandviç oldu bu.
Şimdi arkadaşlar biz dün Zagreb'ten 55 kilometre falan geldik. Kupa Nehri'nin kenarında bir yer denk getirdik.
Bu arada bence çok güzel bir göl kenarına geldik. Dibine kadar geldik ve hiç kimse yoktu. Bugün pazar diye bir aile geldi balık tutmaya, o kadar sadece. Abi İbrahim Tatlıses hayranıymış. Ağır fanıymış yani. <laughs> Daha arkasında çalmış bir yerde falan. Ondan bahsetti.
İstanbul'da diyor. Dünya küçük.
Sandviç büyük. <laughs>
Sandviç büyük. Elinize sağlık efendim.
Afiyet olsun. Gel.
Bravo. Bravo.
Elif Hanım bizi hiçbir şey durduramaz.
10 metreyle daracık bir yerde döndün. Tebrik ediyorum. Tebrikler.
Beni de tanı.
Sanırım seni.
Evet, tamam. Hadi gel gidelim.
Tamam.
Kolay gelsin Elif Hanım.
Sağ ol canım.
Eldivenini de takmış.
Bu sefer eldivenle yapıyorum. <laughs> Bir tane daha batıracağım. Yalnız burada sabun koymamışlar. Bu sadece su galiba, çok kötü.
Ha.
İnsan biraz sabun koyar ya. Temizlik işi ben nasıl?
Aşağıya inip dolaşmak ücretliymiş. 5 euro diyor.
Şu an Hırvatistanlı bir abi bize güzellik yaptı.
<laughs>
Abi durdu, bize baktı baktı. Biz çekim yapacağız diye düşündü. Gelin dedi, geçin dedi. Hadi dedi, come dedi. <laughs> Açtı geçirdi bizi.
Vallahi açtı kapıyı adam. Şimdi de köpeğiyle geçti. Önümüzde gidiyor.
Güzel oldu.
Elif Hanım bir kapı daha çıktı karşımıza. Biz bunu geçemeyiz. Ne diyor?
Dönüşte de okutman gerekiyor.
Ne? Aa. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Nasıl çıkacağız biz buradan?
Vallahi bilmiyorum ama üstüne atlarız, bir şekilde çıkarız.
Mecbur yani. Çünkü dayı soktu bizi buraya.
Bence o bizi bekledi, gelmeyince devam etti.
Geldik zurnanın zart dediği yere. Şimdi buradan mecbur atlamamız lazım. Ben ticket'ımı okutmadan geçtim.
Ben?
<laughs> Çok güzel kaçtık bence.
<laughs> Çok başarılı bir kaçış oldu.
<laughs> Kaç kaç. Kaç.
Çok güzel çıktık ama.
Bizi bu yollara teşvik ediyorlar Elif Hanım.
Yine de teşekkür ederiz kendisine.
Tabii tabii. Çok teşekkürler. Köprüyü de görmüş olduk.
Evet.
Arkadaşlar görüntüler muhteşem oldu ya.
Çok güzelmiş. Yani burası muhakkak görülmeli bir yer.
Güzel oldu. Zaten gördüğünüz görüntüleri de muhteşem bir yer. Şimdi biz artık kalacağımız yeri belirleyeceğiz.
Evet.
Bakalım nereye doğru devam ediyoruz.
Normalde de hayatın nargile hiç içmedik ama.
Burada video çekiyoruz. Elif Hanım nargile içmemiş. Bu ne lan, dondu bu.
Gördün mü şeyi?
31-42.
Slovakya'da son noktamızda da kaldık. Hayır, ne?
Slovenya burası.
<laughs> Tamam.